Yeşil sahalardan bir yıldız daha kaydı. Futbolumuzun en büyük yeteneklerinden biri ardında bıraktığı nice başarılarla kariyerini noktaladı. Avrupa'nın çeşitli devlerinde göğsümüzü kabarttıktan sonra Türkiye'ye dönen milli oyuncumuz futbolu yuvası Fenerbahçe'de bıraktı. iki bin otuzların sonu ya da iki bin kırkların başında nasıl bir spor medyası olur kestirmek zor olsa da bu minvalde satırlar görür, spikerlerin ağzından böyle cümleler duyarsak şaşırmayacağız. Uzun soluklu olmasını temenni ettiğimiz öznesi Arda Güler olan hikayenin ilk sayfalarını çevirmeye başladığımız şu günlerde onu biraz daha yakından tanıtmak istedik. Arda da bizim gibi Kısa Paslar gibi Ankaralı. Onu Gençlerbirliği yıllarından itibaren takip ediyorduk. İyi bir Kısa Paslar izleyicisi. Tanıştık, kahve içtik. Kariyerine dair birçok detay öğrendik. Gelin hadi videoya başlayalım. iki bin beş yılı Fenerbahçeliler açısından şampiyonlukla hatırlanan güzel bir yıldı ama o günlerde farkında olmayacakları gelişmeler de yaşanıyordu. Ankara'nın Altındağ ilçesinde dünyaya gelen minik Arda belki yaşı gereği Fenerbahçe'nin şaşalı günlerine tanık olmadı ama henüz ilkokul çağındayken verdiği pozlarla sarı lacivertli renklere olan sevgisini gösterdi. Minikler kategorisinde oynarken on numaralı formasıyla çektirip duvara astığı fotoğrafının hemen yanı başında Alex de Souza'nın da portresi vardı. Efsane ismin biyografisini okuduğu esnada basılan deklanşör geleceğin Alex'i olma hedefindeki pek çok çocuktan birini resmediyordu ama Arda'nın geleceği bambaşka olacaktı. Ne de olsa o altyapısına sıradan bir kulüpte değil, Türk futboluna sayısız sporcu armağan etmiş Gençlerbirliği tesislerinde başlamıştı. iki bin on sekiz yılında Gençlerbirliği hüzünlü bir şekilde küme düşerken sağ kenarında bir çocuk vardı. O sezon takımın top toplayıcılarından biri olan Arda birkaç yıl sonra karşılaşacağı bazı rakiplerini ilk kez orada gözlemleme fırsatı buldu. Sahanın tozunu yuttu. Top toplayıcı olarak seçilmesini sağlayan futbol eğitimini aldığı yerse başka bir efsanenin adıyla anılıyordu. Efsane başkan İlhan Cavcav. Oyuncu parlatmak İlhan Cavcav'ın işiydi. Gençler Birliği'nde kırk yıl boyunca başkanlık yaparak rekor kıran Cavcav, kelepir fiyata oyuncu alıp büyük kulüplere satıyor ve bu sayede Gençler Birliği'ni Süper Lig'in kafaya oynayan bir takımına dönüştürüyordu. Öyle ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında oyuncusu Jeremy'yi dönemine göre çok büyük bir ücretle beş milyon euro karşılığında Real Madrid'e göndermişti. Yine beş milyon euroluk Tarık Daşgün, dört milyonluk Mustafa Pektemek, iki buçuk milyonluk Ümit Karan ve iki milyonluk Jimmy Durmaz transferlerinde Başkan Cavcav'ın imzası vardı. Alınan ve satılan bu yıldızların yanına altyapıdan çıkarılan yetenekler de dahil oluyordu. Gökhan Gönül, Orhan Şam, rahmetli Ahmet Çalık, İrfan Can Kahveci ve şimdilerde Arda Güler. Hepsi Ankara Beştepe tesisinin tozunu yutmuştu. Eğer Başkan İlhan Cavcav iki bin on yedi yılında vefat etmese ve takımın başında kalmaya devam etseydi Arda'yı bu kadar erken ve bu kadar ucuza Fenerbahçe'ye bırakır mıydı bilinmez ama Fenerbahçe Scout ekibinin Arda üzerinde çok iyi çalıştığını söylemek gerek. Henüz on dört yaşında Fenerbahçe scoutlarının dikkatini çeken Arda için Ali Koç bizzat harekete geçti. İlhan Cavcav'ın oğlu yeni başkan Murat Cavcav'la dört yüz bin T L karşılığında anlaştı. Anlaşmaya göre iki yüz bin T L peşin verilecek, kalan iki yüz bin T L de Arda eğer A takımla maça çıkma başarısını gösterirse ödenecekti. Gençler Birliği'nin bazı taraftarları Arda'nın bir milyon T L'den aşağı satılmasını ciddi şekilde eleştirmişti. Arda'nın A takıma uzanan macerası üç yıl sürecekti. Fenerbahçe Futbol Akademi sorumlusu Tahir Karapınar Arda'nın öneminin farkındaydı. Arda oyun zekası ve saf yeteneğiyle yaşıtlarının çok önündeydi. on dört yaşındaki Arda kendinden beş yaş büyüklerle U on dokuz takımında oynamaya başlamıştı. Arda'nın kariyerini iyice hızlandıracak diğer hamle Emre Belözoğlu'ndan geldi. Dönemin sportif direktörü Emre Belözoğlu performansına hayran kaldığı Arda'ya iki buçuk yıllık ilk profesyonel imzasını attırdı ve A takımla antrenmanlara çıkarttı. Peki Arda ne oluyordu da bu kadar hızlı ilerliyordu? Tamam, doğal ve harika bir yeteneğe sahipti ama tüm hikaye bu kadar değildi. Arda mütevazı bir ailede doğmuştu. Annesi ve babası belirli bir yaştan sonra tüm ilgisini Arda'nın futbol kariyerine verdiler. Ankara Eryaman'daki evlerinden çıkıp her gün otuz kilometre yol yaparak Gençler Birliği tesislerine gittiler. Arda'nın gelişimi için her detayı ince ince düşündüler. Fenerbahçeli anne baba oğulları tuttukları takıma transfer olduktan sonra hızlıca İstanbul'a taşındı. Arda burada Fenerbahçe Koleji'nde eğitim hayatına devam etti. Hem okula gitti, hem altyapı hem A takım antrenmanlarına katıldı. Hem okul hem de günde çift idman. Şaka gibi bir tempo ile yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Üstelik Arda'nın bireysel bir futbol danışmanı var. Bir futbol antrenörü ve aile dostu olan hocası Arda'nın tüm bireysel gelişimine danışmanlık yapıyor. Arda'nın gelişim sürecini tamamlayana dek fiziksel antrenmanlardan ziyade yeteneğini daha çok koruyacağı teknik ve topa dayalı idmanlara önem vermesini tavsiye ediyor. Arda yorgun bir şekilde eve geldikten sonra Avrupa futbolunu takip etmeye başlıyor. Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir maçı kaçırmıyor. Özellikle idolü De Bruyne'nin forma giydiği City maçlarını da ayrı bir hevesle takip ediyor. Hal böyle olunca Arda da kendini geliştirince işler yolunda gitmeye başlıyor. Vitor Pereira Arda'ya güveniyor. Az da olsa forma şansı veriyor. Arda profesyonel kariyerinde ilk topla buluşmasında Antalyaspor'u yıkan golün asistini yapıp ilk kez ilk on birde çıktığı Hatayspor karşılaşmasında sahanın en çok dikkat çekeni olmayı bildi. Oynadığı tüm maçlarda verimlilik puanıyla ligin zirvesinde oldu. Başarılı hücum organizasyonu kurma ve ikili mücadele kazanma oranlarıyla Süper Lig'in en iyisi oldu. Tüm bu süreçte kadroda şans bulamadığı zamanlarda U on dokuz maçlarında ter dökmekten de gocunmadı.
Daha etkileyici kariyer başlangıçlarına az şahit olmuşuzdur. Sergen Yalçın ve Arda Turan kariyer başlangıçlarını çok hızlı yapmış isimler ancak onlar bile Arda Güler gibi adlarını henüz beş maçta tüm ülkeye duyuramamışlardı. Tamam, sosyal medya günümüzde çok etkili ama on altı yaşında tüm ülkenin beğenisini kazanmak kimseye kısmet olmamıştı. Peki Arda'yı bu kadar özel kılan saha içi özellikleri neler? Futbol topuyla yapabileceklerinin bir sınırı var mı? Çıtası neresi olabilir? Gelin biraz da işin teknik kısımlarını inceleyelim. İlk olarak Arda'nın teknik becerilerine geçmeden onun futbol aklından söz etmek gerekiyor. Yaşıtlarının çok önünde olmasını sağlayan en önemli özelliği futbolun detaylarını çok iyi anlayabilmesi. Zaten idollerine baktığımız zaman De Bruyne, Bruno Fernandes ve Mesut Özil gibi isimler sahada hem teknikleri hem de zekalarıyla fark yaratan isimler olmuşlar. Arda da bu yolda bir hayli mesafe kat etmiş durumda. Bunu nasıl anlıyoruz? Arda orta sahada topu nasıl alması gerektiğini çok iyi biliyor. Sahanın boş alanlarına kendisini çok iyi atarak her zaman rakiplerinin bir adım önünde olabiliyor. Topla buluştuğu anda da topa ilk dokunuş ve driplinge başlama hızı neredeyse yaşı itibariyle kusursuza yakın. Örnek verecek olursak bir kanat oyuncusu olarak kariyerine başlayan Bernardo Silva, Pep Guardiola ile sekiz ve on numara bölgelerinde rahatlıkla forma giyebiliyor. Bunun sebebi yüksek top tekniğini pozisyon bilgisiyle birleştirerek hem defansif hem de ofansif komple bir paket haline gelebilmesi. Arda gibi yetenekli futbolcular genelde kendilerini direkt on numara mevkisine yazmaya çalışır. Kendini hücumda kanıtlamaya çalışır ama Arda öyle değil. Modern futbolun gerçekten farkında. Defansına yardım etmeyi, ikili mücadeleden kaçmamayı, topu geriden almayı ve oyunu merkezden kurmayı gerçekten seviyor. Ayrıca dribling yeteneği sayesinde sahayı boyuna hızla kat edebiliyor. Arda da bizlere izlettiği performansıyla dribling yapabilen, çalım atabilen, şut çekebilen, aynı zamanda da defansif görevlerini eksiksiz yapabilecek modern bir orta saha imajı sergiliyor. Bir de bu tarz yıldız statüsünde olabilecek oyuncuların genelde özgüveni yüksek ve takım tarafından kabul edilmiş isimler olduklarını görüyoruz. Helsinki maçında otuz altı yaşındaki Sosa'dan topu isteyip frikiyi kullanmak istemesi de Arda'nın özgüvenli karakterinin ufak bir göstergesi olabilir. Ayrıca şut atmaktan da hiç çekinmiyor. Sol ayağıyla futbol tarzı Emre Belözoğlu hocasına ne kadar benzese de ofansif yönünün daha fazla olduğunu belirtmekte fayda var. Kısacası iki bin beş doğumlu yıldız adayı son yıllarda altyapılarımızdan çıkan en heyecan verici yetenek olabilir. Onun hem mental hem de fiziksel gelişimini ülke olarak heyecanla izliyor olacağız.
Aileme çok teşekkür ederim. Tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Burada sizlerle beraber olmak benim için büyük bir onur ve gurur. İnşallah burada hepimiz Fenerbahçe'ye uzun yıllar hizmet ederiz. İyi başarılar sağlarız. Ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sözleşme Muhammed abinin dediği gibi bizim için biraz prosedür. Biz zaten Fenerbahçeliyiz. Oynadık. İnşallah oynamaya da devam edeceğiz. Bu kulübe daha çok katkımız olacak inşallah. İyi ki Fenerbahçe.
Bir de işin karakter tarafı var. Arda henüz on altı yaşında bir çocuk ama gayet olgun. Hani efendi adam derler ya, aynen öyle. Oturmasını kalkmasını biliyor. Büyüklerine saygıdan çekinmiyor. Kendine inanıyor ama şımarmıyor. Gelelim şimdi Arda'nın geleceğine. Arda Güler'in bir menajeri yok. Babası Arda'yı menajerden hep uzak tutmayı seçti. Arda'nın çok genç olduğunu ve bu finansal dünyalara girmemesini istedi. Yurt dışından teklifler gelmesine rağmen Real Madrid ve Arsenal'in ilgisi medyada yazılırken Arda ve ailesi Fenerbahçe'de kalmayı ve burada kendini iyice kanıtladıktan sonra Fenerbahçe'ye bonservis kazandırarak transfer olmayı seçti. Arda Fenerbahçe ile üç yıllık daha sözleşme imzaladı. Umarız Arda'nın kariyeri için her şey harika olur ve Türk futbolu o aradığı dünya yıldızına kavuşur. Mısırların Salah'ı, İsveçlerin İbrahimovic'i, Norveçlilerin Haaland'ı var. Bizim de Arda Güler'imiz olmasın mı? Sana güveniyoruz ve kariyerinde başarılar diliyoruz genç Arda. Peki siz Arda hakkında ne düşünüyorsunuz? Arda'nın geleceği sizce nasıl şekillenmeli? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kısa Paslar Instagram'a da bekleriz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.